Dıt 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 dıt. Evet arkadaşlar. Bugün herkesi oyunda şerifim diye kandıracağım. Oha, bir şey gelmiş. Dur alayım hazır. Evet. Neyse, oyunda herkes bugün şerifim diye kandıracağım. Hatta kendimi Türk şerif yapacağım. Ben Türk şerifim falan yazacağım. Ya da I am şerif falan yazmayacağım. Yani böyle yazacağım aynen. Böyle yazacağım bakın. Bak şu an yazdım. <laughs> Aynen böyle yazacağım. Abi, acaba Türk oldum tanıyacaklar mı abi? Bu oyunda ba- bazen bazı Türkler var çünkü. İşte ben gör görüyorum. Bazı Türkler var yani bu oyunda. Ve bu oyun arkadaşlar, bilin bakalım hangi oyun. Merdiven oyunu ve sizin için bu videoda tırmandım buraya kadar. Hatta bir şey deneyeceğim. Şöyle uçacağım böyle merdivenin etrafında. Böyle, evet. İnsanları mutlu etmek için bunu yapacağım abi. Uçacağım etrafında ve I am Şerif diye geçeceğim. Gezeceğim. Şöyle I am Şerif. I am Şerif yazıyorum. Bu arada arkadaşlar ben çok İngilizce bilmediğim için yanlış yazıyor olabilirim. Bana yanlış yazıyorsam söyleyin. Ben çok İngilizce bilmediğim için yani doğru yazmıyor olabilirim. I'm Şerif yani. Ama İngilizce kursuna gidiyorum ayrı. Tabi tabletimde. Tabletimde İngilizce uygulamaları var. Mesela Duolingo, Busuu falan var. Ama çok yazılışını bilmiyorum. Şerif'in neyse. Şerif'in ben ne anlatıyorum Allah aşkına ya. Arkadaşlar Allah aşkına ben şerifim. Ben şerifim. Bakın ben tam bir şerifim. Şerife benzeyemiyor muyum? Bana inanan oldu mu acaba abi? Bana inanan olduysa yemin ederim çok şaşırırım ha. Bu ne? Oha! Uçtuğuma inanıyorlar mı cidden acaba şu an? Oğlum kime Eylül diye sesleniyorum? <laughs> Gözünü sevdiğimin ya. Gözünü seveyim ya. Kime ne sesleniyorum Eylül diye ya? Eylül kim? Neyse. Atlayayım mı arkadaşlar bütün bu çılgın merdivenden? Oha. Baga girdi şerif. En aşağı atladım. Şimdi buraya bir daha çıkmamı istiyorsunuz mu? Arkadaşlar çıkmama hiç gerek yok bu arada. Direkt ışınlanabiliyorum. Gördünüz mü? Işınlandım. Direkt ışınlanabiliyorum. Ama ışınlanma özelliğini almak için Buraya çıktım. Çıkıp aldım yani arkadaşlar. Alma özelliğini, ışınlanma özelliğini. Öyle uğraştım yani bu video için.
YouTube'da mısın babacığım?
Evet baba. I'm Şerif. I am Şerif. Birazdan imposter'ım diye kandıracağım. Arkadaşlar bu arada herkesi. Birazdan herkesi imposter'ım diye kandıracağım. Şimdi arkadaşlar Şerif gidiyor. Soyunma odasına geçmek için Şerifimizi öldürelim. Şerifimizi öldürelim. E, şerifimizi öldürdük. Güzel. Soyunma odasına geçtim. Buraya kimse gelmesin. Hayır hayır, çıkın çıkın. Çıkın buradan. Çık kedicik, çık çık. Birazdan impo olacağım. Bak çık. Tamam. Beni görmedi kimse. Kimse beni görmedi Allah. Tamam. Beni kimse görmedi abi şu an. Ve imposter oldum. Daha eğlenceli bir şey yapacağım imposter oldum diye. Şöyle gezeceğim arkadaşlar. Şu uçan bulutu takıp gezeceğim. Ama eğer bu merdivenden çıkan bir insan görürsem onu yakalamaya çalışacağım. Efsane olacak. Ay, imposter yazacağım hatta. Impostor. Büyük harflerle impostor yazdım şu an arkadaşlar. Birini bulursam bu merdivenden çıkan. Aşağılara doğru gideyim. Buraya kimse çıkmamış daha. Imposter diye geziyorum abi şu an. Şöyle. İnelim bulutumuzdan. Oha, inandı birisi. Gel lan. Gel. I am imposter. Ben V I P imposter. Imposter. Gel buraya. Seni bıçaklayacağım. Bıçaklayacağım seni. Öldüreceğim seni. Gel lan buraya. Peşinde değilim mi sanıyorsun lan? Em salak. Salak, peşinde değil miyim zannediyorsun? Gel buraya. Herkesi imposter ve şerif diye kandırıyorum abi şu an. Video efsane olacak. Kesinlikle abi.
Şimdi herkesi, herkesi ben crewmate'im diye kandıracağım arkadaşlar. V I P yarışım hemen imposterımızı imposterımızı reset çekerek öldürelim. Imposterımızı öldürdük. Şimdi imposterımızı öldürdüğümüze göre crewmate mate olabiliriz. Güzel. Crewmate'iz artık. Kimse de bizi görmedi crewmate olurken. Cre- Oha! Para bizde, sizde ne var? Haydi söyle. Nerede yedi paraları söyle. Bize. Ben crewmate'im diye kandırmaya başlarım ben. I am crewmate. Şöyle başlayalım. I am crewmate diyerek başlayalım. Benden kimseye zarar gelmez. Bulutu alalım hemen. Uçan bulut şuradan. Oradan uçan, orada uçan halı da var ama bence Among Us'lara uçan halı, uçan bulut daha çok yakışıyor. Uçan halı daha çok oyunculara yakışıyor. Uçan, uçan. Aa! Ben crewmate'im diye kandıracağım herkesi. I am crewmate. Oğlum beni imposter sandılar. I am crewmate. I am crewmate yazamadım oğlum, dur. I am crewmate. I am crewmate. Yazdım. Geziyorum herkesi şu an. I am crewmate diye geziyorum. Bulutu takamadım bir. He. Ay! Ya bulutu bir takamadım abi. Kaf Kafayı yiyeceğim. Bulutu kendime bir takamadım. Videodayım hala. Crewmate, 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 crewmate. Crewmate, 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 crewmate. Ben crewmate'im. Benden size zarar gelmez. Imposter'dan gelir. Imposter'a da şeriften gelir. Şimdi arkadaşlar herkesi kıskandıracağım. Bak şu şerifimizi, şerif diyorum ya, şu crewmate'imizi öldürdük. Herkesi kıskandıracağım abi. Bug'a girdi şu an oyun bu arada. Reset çek abi. Reset çek. Tamam. Oha!
Ben benim karakterim niye bug'a girdi? Neyse. Ben buradan uçan halıyı alacağım. Aa! Ya hızlanmayacaktım abi, normal hız. Tamam, normal hız abi, normal hız. Gözünü seveyim he. Tamam. Herkesi kıskandıracağım şimdi arkadaşlar. Uçan halıyı aldım. Efsane bir şey yapacağım arkadaşlar. Şurada başka parkurlar var. Bakın arkadaşlar, şurada Squid Game cam oyunu var. Orada oynayan biri varsa onu kıskançlıktan bayıltacağım. Şöyle Squid Game cam oyununu atladık. Bakın arkadaşlar, şimdi herkesi burada bu oyun, bu Squid Game cam oyunu herkesi kıskandıracağım. Bakın arkadaşlar, böyle yapmayacağım. Bakın böyle camlara atlayıp böyle Squid Game gibi yere düşmeyeceğim. Yana öldüm yalan. Dur bir daha oraya gidelim. Ben bir daha oraya hızlıca gide gitmeyi biliyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gideceğim oraya. Hızlıca cam oyununa gideceğim arkadaşlar. Cam oyununa, cam oyunu, cam. Squid Game cam oyunu. Şöylesine. <laughs> Ezikler. Orada bir tane Sonic vardı. Onu kıskandırdım şu an. İnşallah düşersin, amin. Düş kardeşim, düş. Sonuncu, yes. <laughs> Ezik. Sen gerçek. Oha. Hayır abi ya. Neyse. Bir reset çekip ben yeniden mer merdivenin yukarısına şuraya çıkalım hızlı bir şekilde. Ne gelmiş yeni? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.